Sri Lanka son çekim sohbet köşesine hoş geldik. Dersten önce sabah 6.30'da yine burada video çektim bugün. Sonra Ashtanga pratiğini yaptım. Onu ayrı çektim. Bu sefer paylaşmayacağım. Sessizlikte. Turuncu şortumun son yırtıklığıyla. Dersten sonra da oturup gelip bir daha şöyle doğru düzgün. Oturup hem Sri Lanka kapanışını çekmek istedim. Hem de bilmediğim bir ülkeye gidiyorum. Heyecanlıyım bir yandan. Pratik koruyor işte beni. Yani sabah şimdi pratiği yaptım. Bir yandan bir şeyler söylemek istiyorum ama aklım dolapta, muzda, işte meyvelerde. Bir tabak yapıp rahatlama ihtiyacım var. Kahve de içmedim. Genelde pratik sonrası bu aralar kahveye koşuyorum. Üzerine bir şeyler yazacağım diye. Çok kafeinle işbirliği yapıyormuş gibi hissettim. Yine 2 aylık araya girme vakti geldi. Neyse. Pratik sonrası açlık. Köşemize hoş geldiniz. Birazdan omlet yapacağız. Sabahki çekimi şundan yaptım. Yani gerçekten pratik öncesinde, Ashtanga yoga pratiğim öncesi sabah bir 30 dakikayı kendime ayırıyorum. Hatta bir saati. İlk 30 dakika hiç ellemiyorum Atakan'a. Tuvalete gitsin, içsin, bir şey yapsın, dişini fırçalasın ama pratikten önceki yarım saat başlayınca dediğim gibi gelip kendimi bir yere oturtuyorum. Güneşe selam öncesi neye ihtiyacım varsa onu yapmaya çalışıyorum. Sabah videoda da anlatmaya çalıştım. Tabii ki izlemeden paylaşacağım çünkü sabah 6'da kalkan bir insan öyle Instagram'da bazen görüyorum arkadaşlar paylaşıyor. 5'te bunu yapıyorum, 6'da şuradaydım, 7'de. İşte o 5'te 5.00'ı gösteriyoruz, güzel. Şimdi pratik yapacağım. Ama 5.0 ile 5.30 nasıl geçiyor? Biraz ondan bahsetmek istedim sabah. Yani şunu bilmenizi istiyorum kendi adıma. Evet, pratik çok güzel, ilham verici olabilir, sakin akabilir ama öncesinde sabah haller var. Yani yorgun, bitkin, yani geliyor, bir kafası var onun. Bence onun da bir dinlenmeye ihtiyacı var. Ben onu 30 dakikalık çözümle 2 yıldır çok güzel hallettim. Bazen de şey oluyor, sabah kalkıyorum. Ya bu sabah 30 dakika esnemeden mi başlasam? Gelince hemen o artık fikri de çıktığı anı görüyorum, oradaki tembelliği. Hayır diyorum, 30 dakika geçireceksin yani matın üzerinde. Çünkü sonrasında 70 dakika çok hızlanacağım. Gün içinde de derslerim olacak. Yani ders veren arkadaşlara da tavsiye ederim. Dersin öncesindeki o alan benim meditasyon alanım oluyor. Yani dersin sonrasındaki iş düzeni de, ve pratiğin de zorluğu var. Yani Ashtanga pratiği her gün çıkarmak bence çok kolay değil. Özen olunca kolay. Yani beden bildiğini yapıyor ama istedikleri var. Yani kaliteli bir bakım istiyor.
Bu yüzden dersten sonra görüyorsunuz. Dersten önce sabah bir şeyler söylemeye çalışırken şimdi o paylaşma hali enerjisi de geldi. Yani demek istediğim, pratiğin öncesi ve sonrasındaki 30 dakikaya bakarak olursak yaklaşık bir saatlik pratik saati kadar. Yani yoga pratiğimizi 2 saate yaymaya başlayalım artık. Böyle slogan gibi olacak ama değil. Kendi adıma pratiğin başını sonunu bildikçe, yani çok şükür sakatlanmıyorum yıllardır. Pratiğin içinde böyle gerçekten beden diyor ki tamam sağ kolunu bugün tamam diyorum, geri alıyorum. Yani bedenimde bir dansçı çevikliği yok. Ne demek dansçı çevikliği? Yani evet şuradaki kas hemen buradakine getir. Yani onu dans ettiremiyorum belki ama yoga pozunun içine yerleştiğimde artık sağ bacağım, sol bacağım, kolum böyle bir yani verdiğim kas gücü eforundan o an anlıyorum yani pratiğin nereye gidebileceğini. Sonrasında da ona göre dinlendiriyorum kendimi. Mesela yerde çok fazla gelip böyle meditasyon oturuşuna durmuyorum. Pratikten sonra biraz daha yüksekliği olan rahat bir yere oturuyorum. Ya da bir 10-15 dakika, yani tek göstereceğimiz poz olsun. Yani kalçamı yere koyup leğen kemiğini birazcık sağa sol. Şöyle çok basit. Hem pratiği de yapmışım o huzuru da yaymak için. Yerde tekrardan ihtiyacım olduğu gibi birazcık esniyorum. Böylece dışarıya olan açgözlülüğüm de azalıyor. Yani yemeği evet birazdan yiyeceğim. <clears throat> Bu çekim yapmak isteme sebebim normalde pratikten sonra dersler oluyor. Bugün evden de ayrılıyorum. Yani o yüzden dersim de yok. Yollara çıkacağız. Öncesinde pratik sonrasındaki halimi de konuşmak istedim. Yani bir yarım saat yine Aştanga'nın yapma bilinciyle, yani duş zaten çok güzel bir bileşen. Pratik bitmiş, terlenmiş. Yani duş çok rahatlatıyor beni. Suyun içinde yani zaten sıfırlayacak bir şey kalmamış gibi suya gitmekle artık suyla bazen şarkı söylediğim oluyor duşta 1 dakika 2 dakikayı geçmeyen. Yani kahvaltıyla birlikte de günün akışına devam ediyorum artık. Bedenin yaptığı o pratiği hakkını verdiğim için gün içinde de ukalalıklarım, rahatlıklarım, özgüvenim kendiliğinden gelişmiş oluyor. Çünkü yalap şap bir şey olmuyor bence. Yani öncesi ve sonrasına baktığım bir pratik var. Pratik içinde zaten herkes kendi bedenini biliyor aynı pratiği, egzersizi yapınca. Koşuya da çıktığınızda işte 5 kilometre koştun bir hafta boyunca. Şimdi 6'ya çıkarmak istiyorsun belki 7 kilometreye, 8'e. Ben yani belki de yaşlandığım için o çıkarma ihtiyaçlarını bir köşeye not ediyorum önce. Yani tam bir heves geliyor. Ha, tamam diyorum.
Bir şeyler daha yapacaksın. Diyorum bir dur yapma. Bir dur olanla bir kal. Otur, yat, hani bir şey izleme belki, paylaşma ama ne bileyim yüz. Yani böyle sağalt onu yani. Böyle geldiği gibi bir sağalt. Sonra kural gibi oluyor. 7 kilometre koşacağım. Bir bakmışsın o hafta ekstradan 10 kilometre koştuğun bir hafta olmuş. Zaten koşan insansın. Bu sefer kafamız şöyle karışabiliyor. Çevremde gördüğüm şu oldu. Aştanga pratiği haftada 5 yapıyorum, 6 yapayım, yap. 7 yap. Bazen bana sorunca insanlar yani şey şaşırıyorlar. Şaka yapıyorum sanıyorlar ama diyorum ki yap. Nasıl bir fikrin yok mu diyorlar. Yok. Yani çünkü pratiği yaptığım 2-3 yıl hiç de öyle bilinçli yapmıyordum. Yani pratik anında odaklanıyordum. Evet. Sağ olsun İstanbul'da hocamız vardı. Çok güzel baktı bize. Bedenimizi gerçekten geliştirdi. Yani sportif anlamda da kas kullanma, kütle, ya bilinci getirdi bize. Ve ben şunu gördüm o süreçte. İşte öyle öncesi sonrası çok sağlıklı bakmıyordum. Bir şey yapmaya çalışıyordum disiplinle. Tabii ki birçok şey algılayamıyordum o anda. Yani kaçırıyordum. Fakat yıllar sonra aynı pratiği yaparken yani zaten hayata bir sağlık olarak bakıyorsak, ben bakıyorum ya bir işim bu. Yani yoga eğitmeni Atakan tamam deniyor da şimdi pratiğe gelenler özellikle Sri Lanka'da şaşırdım bu ara. Hep böyle sağlık sorunu olanlar geldi. Şimdi Hindistan'da farklı olabiliyor. Hindistan'da gelip hadi meditasyon yapalım. Belki daha rahat yani daha hadi pranayama yapalım. Şimdi burada geliyor birisi, tam bir yerim ağrıyor. Yani benim orada diyeceğim ilk şey benim bildiğim bir şey yok. Yani ağrı ne zaman başladı? Dün mü başladı? Daha önce oldu mu? Biraz sohbet etmem lazım. Çünkü yaptıracağım yoganın kesinlikle iyi gelip gelmeyeceğini bilmiyorum o kişi. En son ne zaman pratik yaptı ve yogayı iyileşme adına geliyor, bir şifa, çare olarak görüyor. Birçok şey içeride yaşanmaya başlıyor işte. Ben de hemen yani yeni yıllarda yaydığım şey birazcık acil doktorların yaptığı sistemi uyguluyorum yani. Yarın başlarız yerine böyle bir oturuyoruz. Üzerimize ağırlıkları bir telefon varsa bir şeyler bırakıyoruz. Bir etrafta başkası varsa rica ediyorum yani ya da biz geçebiliriz diyorum. Yani çünkü böyle birileri izleyince yani belki o an bir şey olmayacak. Ama birlikte 4-5 dakika hareket, bir nefesi göndermek iyi gelebilir. İşte burada da o koşuculara ve kendime yani Ashtanga pratiğini arttırayım diyenlere örnek olsun diye söylüyorum. Tamam yoga bana 10 dakikayı geldi, yarın da yapayım. İşte o ben bilemem yani siz de zaten <clears throat> sürecinizi takip ediyorsunuzdur. Ama bir yoga eğitmenine gidip bunu sormayın yani ne kadar pratik yapmalıyım. Eminim kendisi de bilmiyordur. Yani kendisinin bildiği, ona iyi geleni, düzenli anlattığını, kendisi de algıladıkça zaten o kişi onun ehli oluyor. Zaten hepsi de peşinde koşturuyoruz. Şimdi ben 6 yıl önce en son çalıştığım bir hocayla çalışacağım. 5 gün sonra, bugün 1 Ekim Salı, yetişebilirsem cumartesi dersine yetişeceğim. Yani cuma gecesi havaalanında inip cumartesi sabah ilk işim Ashtanga dersine yetişmek Mysore'a. Ekim ayı boyunca.
Şimdi daha önce çalıştığım bir hoca işin ehli, inanıyorum işi nasıl yaptığına ve o hocayla çalışırken zaten şey olmuyorsun. Ne yapmalıyım diye sormuyorsun ona. Bir biliyorsun. Dönüştürebileceğini biliyorum artık. Yani nasıl devam ettirebileceğini. O yüzden kendi bedenimiz ne zaman ki tamam güzelleşti, bir şeyler toplandı. Siz de dikkat edin. Nacizane tavsiyem. Karar alma sürecine fiziksel uygulamayı arttırıyor muyuz? Yarın başlıyorum, 1 saat koşacağım. Deme. Yani hadi kapat telefonu, 3 dakika bir koş gel. Bir bakma ayakkabı bir şeymiş yani. Aştanga'ya da biraz öyle bakıyordum. Ha, nasıl olsa yarın pratiğim var. Yani birkaç yıl böyle geçti. İşin açıkçası 2018 ve 19 sonrasında ben yani profesyonel bir şekilde gerçekten kendi adıma yapmaya başladığıma eminim pratiği. Yani açık alanlarda da yapıyorum sürekli. Zaten aşramlardayım. Fakat o beni hoca yapmıyor. Yani o benim sevdiğim bir uygulama oluyor artık. Gün içinde kendi çekinmeden de diyorum ibadetim yani. Oraya kimseyi almıyorum o alana. Yani almıyorum derken yorum olarak o an yanımdan geçerken katılabilir, yapabilir. Ama Atakan'la konuşmasına gerek yok o anda. Yani çok belli. Aştanga yapıyor. Yani tam ne olduğunu bilmesin de yani ibadetini yapıyor. Demek istediğim, bu videoyu paylaşırken de pratik sonrası geldim, oturdum. Ve gördüğünüz gibi pratik adına çok fazla konuşasım geliyor. Neden? Az önce pratik yaptım. Gün içinde, hafta içinde, ay içinde, yani benim hayatımda bu dersler var sürekli. Birileriyle bir şey paylaşmaya çalışıyorum. Etkisini görmeye çalışıyorum. O yüzden benim hayatım buralardan bana geliyor, fısıldıyor ve konuşurken heyecanlanıyorum. Yani şimdi yemek tarifinden bahsetsem size 10. dakikada hepimiz sıkılacağız. Çünkü çok yapmadığım bir şeyse bir taneyi sevdim diye o zaman onu 5 dakika anlatıp susmam lazım gibi geliyor. O yüzden Sri Lanka'ya çok teşekkür ediyorum yine. Kapanış gibi değil ama gerçekten hissettiriyor. Yani 2 aydır buradayım. Masal gibi geçti. Her gün pratik yaptım. Neredeyse her gün meyve yedim. Her gün yüzmedim ama denizin kenarındayım. Okyanusun dibindeyim. Kendime odaklanabildim ve bu odaklanmalar içerisinde çok şaşkınım. Gerçekten sabah pratik yapmak beni her zaman kurtardı. Yazın da Baba Kamp'taydım, Novasol'daydım. Ayrı ayrı çok iyi geldiler. Yani yaptığım işi bir de doğal o orman ortamında yapabilmek gün içinde ona göre yaşatıyor beni. Normal memur hayatını seviyorum demek ki ben. Bazı belli başlı işleri yapabiliyorsam. Kendi işim olunca da sürekli şöyle bir heyecanlanma yaşıyorum. Gel ders ver denildiğinde artık kaçmıyorum yani. Düşünceden de kaçmıyorum. Çünkü bir yıldır çok oluyor bu. Çok yer değiştirdiğim için. Ve çok biliyormuş gibi ortaya atlarsanız da sınanıyorsunuz güzel bir şekilde. Hadi gel buyur o zaman diyerek.
Ben de günde 3 ya da 4 pratik yapabilecek enerjiyi tutmaya çalışıyorum ve her gün, daha böyle söylemeyeceğim. <clears throat> Derslerde çok söylüyordum formül olarak soran hocalara da. 4 pratik çıkaracak enerjiyi böyle çok korumaya başladığımı fark ettim. 2 yıldır da bırakmadım bunu. 1-2 ay ara verdim. Yani son 26 ayda 2 ay ara verdim arkadaşlar. Onun dışında günde 3 ders, bir kendi pratiğim en az ya da 5 derse çıktığımız oldu Hindistan'da. Yoruldum. Yani nefes dersi bile olsa 35 dakika konuştuğum bir dersti sonuncu ders. Sonra 4'e indirdim sınırımı ve <clears throat> kendi sevdiğim bir şey yapınca da görüyorsunuz. Bugün bu taş zeminde yaptım bir tane hafif bir örtüyle, yani o da çok terleyince kaymasın diye. Öncesinde de geldim bıdı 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 konuştum yarım saat. Sonrasında oturdum konuştum. İlk video ile bu video başka bir şey anlatıyorum. Her ne kadar şu an profesyonel bir YouTube sayfam olmasa da böyle aslında böyle kaliteli iş yapmaya çalışıyorum. Yani ikisi de benzer bir konuşma değil aslında. Biri pratiğin öncesi, biri sonrasındaki hal. Ve ortasındaki pratik benim 9 yıldır yaklaşık yaptığım bir pratik yani. Her ilk günden beri aynı özeni veriyorum o yoga matı. Yani ilk 2013-14'ler. <clears throat> Yani şimdi yoga matını açıyorsun ve bilmediğin bir alan yani, tamam bizde seccade var diyebilirsiniz ama seccade hep temiz yerde tutulur. Evde tutulur. Böyle yanında gezdirmezsin. Dağda bayırda yoga yapmaya başlayınca matın da bir sorumluluğu oluyor. Kıyafetin. Bir de ben pimpirikliyim işte, öncesi sonrası çok su içmeyeyim, aman tuvaletim olmasın, karnım rahat olsun, geğirmeyeyim falan derken hazırlanma sürecini de sevdiğimi fark ettim ve o süreçler beni şifalandırdı. Yani pratiğe harcadığım enerjiyi hazırlanmaya da harcadım. Ritüele de, disipline de, çembere de. Yani Vipassana çok yıllar sonra geldi bence benim bedenime. 2020-21'den sonra şifası gelmeye başladı. Çok konudan konuya sıçrıyor gibi olsak da yani şu an dediğim gibi 2 aydır bir ülkedeyim. Geldim 10 gün sonunda bu evi güneye indim. Sezon dışı, yağmur sezonu şu an burası. Muson, off sezon diyorlar. Off season diyorlar. Off sezon demiyorlar. Burada da pratik yapmaya hiç ara vermedim. Kendime sözler verdim, tuttum. Ay günü, dolunay günü ve 2 pazar hariç. Çok delice bir sayı çıkacak, şaşırabilirsiniz. Yani 46 günün 40 günü pratik yaptım. 35'i geç demiştim geldiğimde de. Yani böyle aylık o acayip gelebilecekse, gereksiz gelebilecek detaylar çok önemli benim için. Çünkü Türkiye'de yapabildiğim bir sayı var. İşte Hindistan var, Tayland var, Nepal var. Yani bu saydığım ülke isimlerini şundan sayıyorum. Daha önce ders verip 2 ay kaldığım yerler. Yani keza Fethiye en hepsinin benim için hepsinden daha değerli olanı. Çünkü her döndüğüm yıl süreklilik sağlayabildiğim bir yer, bir coğrafya.
Demek ki benim kendimi onun içinde açık tutmak, böyle biraz ayık tutmam lazım. Ne yediğimi bilmem lazım. Denizin saati falan. Yani şunu demek istiyorum. Akşam 9'da uyuyorum. Katıldığım parti sayısı 0. 2 ay içerisinde. Yani gönül rahatlığıyla söylüyorum. Yani yarım değil. Her akşam evde geçirdim. Müthiş bir dede hayatı. Meyvemi soyuyorum. İşte omletimi yapıyorum. Bir öğünü dışarıda yemeye çalıştım. Her gün 1,5-2 saat yazdım. Şimdi oraları anlatmayacağım ama yani pratik ve ders yaptığım için kalan vakitte yapabileceğim şeyler sınırlı. Sahil kenarında olduğum için de zaten ben doğduğumda şu an nasıl kameraya bakıyorsam, Ünye'de doğup büyüdüm ben. Hani karşıya baktığımda camın dışında denizi görüyordum. Evet, acayip bir rahatlama veriyordu. Hala da veriyor gittiğim yıllarda. Fakat orman görmek, yani yeşil, sincapın sesi, tavus kuşu, maymun geçiyor, bir şeyler oluyor. Bu hal beni daha ayık tutuyor. Yani daha bir canlı, evet pratik yapalım da tutuyor. Yani deniz belki Karadeniz soğuk ülkeydi, ondan öyleydi. Bilmiyorum ama deniz o sahilde de hep şey oluyor. Yani biraz oturayım, bir çay içeyim. Ay biraz dinleneyim haline geçiyorum bir şekilde. Buralarda bu sabah videoda da oldu. İşte başladık kaydı 6.30 gibi, 6 gibi. Hemen komşu müzik açmaya başladı. İşte sabahları müzik açıyorlar işe gitmeden bir saat işte kahvaltı bir şeyler hazırlarken. Yaşam erken başlıyor. Hoşuma gidiyor. Bizim köylerimiz nasıl bilmiyorum. Hemen gitmediğim yerlere paha biçmek istemiyorum. Yani Türkiye'de gördüğüm köy sayısı son 4 yılda 5-6 köy. Hepsi de güzel yerler ama işte bizim ülkemizde müzik var mı yok mu bilmiyorum. Umarım vardır. Yani erken kalkılıyordur. Ama yaşadığım yerlerde çok da görmedim açıkçası. 5-5.30'da kalkan. Bu ritmin burada olması hoşuma gidiyor yani. Zaten sen kalkıyorsun, ayrıcalıklı hissetmiyorsun. Zaten kalkan bir sürü insan var. İyi de oluyor. İşte bahçeye maymun mu girdi, kuş mu girdi? Bizim eve de geçen gün bir şey girdi. Şimdi ismini unuttum yine. Komodo ejderinin kuzeni diyorum ben ona. Hani bu kertenkelenin de 100 kat büyüğünü düşünün. Evet, 100 katı vardır. Yani sürüngen bir şey ama adını bir türlü çıkaramıyorum. Yani bu da benim yazıklar olsunum olsun. Yani 3 yıldır görüyorum ama hayvanı. Ben hep Komodo'nun kuzeni diye diye ona Lagarthola mı, Lagarhola mı, Sinhalacası. Sri Lankalıların söylediği farklı. Tayland'da farklı bir şey diyorlar. Neyse onu öğrenirim ama sonradan açıklamaları eklemem. Yani basit bir çekim yine benden. Evet, bu videoyu neden yapmak istedim? Gerçekten bir bilgim yok ama <laughs> neden derseniz sabahki böyle o düşük enerji, yani güne yeni kalkmış enerji ve pratiğe hazırlanan Atakan böyle bir şeydim. Bir heyecanlı bir şeyler yapma, bir de konuşmaya çalışıyor. Pratik sonunda şu oluyor. Ya tamam, yani bugün pratiği yaptık, artık meditasyonu yaptık, kahvaltımız hazır çok şükür, hani denizimize gireceğiz. Yani son günümüz, denize girip çıkacağız.
İşin kolaylığı 5 kiloluk bir çantam var. Hani dersiniz ki ya ne kadar <laughs> kimse diyen yok yalnız. Reklam yapmak istiyormuşum. Çantam çok hafif. 4-5 kilo küçük bir sırt çantası. Zaten 1 kiloya yakın tablet, şu an çekimi yapan tablette. Toplanıp çıkacağım. Başkente geçeceğim. Artık çekimlere Bali'de devam edebilirim. Yani yine eski tablet ve telefonumla diyerek biraz daha bu çocuklarla sürece devam edeceğim. Öyle günlerim böyle geçiyor. Mysore dolu, sabahları Ashtanga, gün içinde vinyasa pratikleri, nefes pratikleri, meditasyon. 2 haftadır ihmal etmedim ama çok olamadı. Felsefe çemberleri olmadı. Sri Lanka'nın ikinci ayında öyle olmuş oldu. Böyle yoga dolu, pratik sonrası da vakit geçirerek şimdi daha çok hak kazanmış gibi gidip kahvaltı yapacağım evde. Diyeceğim bir şey var mı diye de uzattım ama ne diyelim, Ashtanga güzeldir deyip, disiplin güzeldir diyerek yine kendi YouTube kanalımda kendime bir video olmuş olsun. Arada tek like'ı koyan bırakan ben oluyorum kendi sayfama. Hoşuma gidiyor. İkinci YouTube kanalım. Ve önümüzdeki ay başka bir isimle bir YouTube kanalı açarak yoga işlerini oraya devredeceğim. Kendi kanalımdan böyle çekimler yapmaya devam etmek istiyorum. Çünkü telefonda yer yok ve bir yıldır gerçekten çok güzel kareler çıkıyor kendi videolarımda, kendim için. Öyle, böyle. Ne yapayım, yavaşça kalkayım, kapatayım o zaman. Pratik yaptığım alanda, bu arada komiklik olsun diye sabah da buraya oturdum. Dün evi düzenleyen arkadaş şu üçünü yan yana koymuş. Ortadaki el bilardosu gibi Hintlilerin oyunu. Sri Lanka'da var. Burada denge tahtası. Çiçeği de koyup böyle sahne dekor gibi yapmışlar buraya. Sabah da burada pratik yaptım. Normalde şu boş köşeyi kullanıyorum. Ses gelmesin diye fanı da kapatmıştım. Şimdi fanımı açıp kahvaltımı yapıp devam edeceğim. Yeşillik dedik. Kapıyı da açıp yine sabahtan böyle bitirmiştim. Hatırlamadım. Herkese bir şeyler bir şeyler. Son görüntümüzde rotamızı güneye çevirip. Bugün esiyor, bir dalıp çıkarım.